<clears throat> Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle komut bloğu alma komutunu paylaşmak istiyorum. Yapılarda biliyorsunuz komut bloğu kullanabiliyor eğer üst düzey bir pro oyuncuysanız. Komut bloğunu nasıl kullanacağınızı bir sonraki videoda belki öğretebilirim arkadaşlar. Hazırsanız videoya geçelim. Komutta hiçbir değişiklik yok. Olduğu gibi yazın arkadaşlar. Burada ne görüyorsanız onu yazın. Lan oğlum açık. Arkadaşlar, komudumuz böyle ama şuradaki diğer şeyleri de almak istiyorsanız, yani raylı komut bloğu, yeşil komut bloğu, pembe komut, işte mor komut bloğu almak istiyorsanız buradakileri tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Dünya yeni kurduğum için. Evet arkadaşlar, verdi. Görüyorsunuz. Artık bununla ne yaparsınız size kalmış. Başka komutlar paylaşmamı istiyorsanız en az bu videoya 10 like gelsin arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelirse bu daha fazla komut vereceğim. Ama gelmezse shortslara devam.